Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Şimdi bir tane Renault Kangoo aracımız var. İstanbul'dan çıktık. Konya'ya doğru gidiyoruz Allah izin verirse. Hem bu araçla birlikte bir yol testi yapacağız. Uzun yol testi nasıl? Aracımız nasıl? Sizlerle beraber test edeceğiz. Bismillah dedik, çıktık. Hep beraber gidelim bakalım. Aracımızla ne kadar yaktık? Ne kadar yakıt yaktık? Ortalama yüz on doksan ile gidiyoruz. Bunları da sizlerle beraber paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Şu an Sultanbeyli tarafındayız. Konya'ya doğru çıktık. Depomuzu doldurduk. Bakalım ne kadar mazot yakacağız. üç yüz otuz lira mazot aldık. Evet arkadaşlar, kamyon yazılarını da çekiyorum. Abimiz yazmış. Mütevazi yaşamak en büyük şöhrettir. Sen susarsın, asaletin konuşur yazmış bu abimiz. Bakayım yolda böyle varsa yazılar sizlerle paylaşacağım. Abimizi de arkaya bindirmişler, öyle gidiyor gariban abimiz. Allah yardımcısı olsun. Sakarya'yı geçiyoruz. Yolculuğumuza beraber devam edelim. Kıymetli dostlarım. Yollar biraz kalabalık. Biz buraya gezmek için değil, bir iş için gidiyoruz. Araçta hem aracı test ediyoruz, hem de aracın arkasında mallar var. Onları Konya'ya bırakıp geleceğiz Allah izin verirse. Hem de aracımızı bir uzun yol testi olarak test etmiş olacağız. Sakarya'ya selamlar. Dostlarım şu an Düzce'ye geldik. Düzce'den geçiyoruz. Gittiğim her ilin kısa bir videosunu çekip sizlerle paylaşıyorum böyle. İnşallah beğenirsiniz. Dur bakayım, şu kamyoncu dayının arkasında bir yazı yazıyor. O yazıyı da okuyalım beraber.
Evet, dayının yazısına bakalım. Dayı yazmış. Her gece rüyanda işin de senin. Dayıya da selam olsun burada. Babacım şu manzaraya bir bakar mısınız be? Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliği görür müsünüz? Evet, Bolu'dan da çıkıyoruz. Yine güzel bir manzarayla beraberiz. Yine bu güzellikleri sizlerle paylaşayım. Evet arkadaşlar, şimdi Ankara'dayız. Bu bir yol var, Konya Adana yolu diye böyle geçiyor. O yoldan gidiyoruz. Bu yol daha düzgün otoban olduğu için burayı tercih ettik. Aracımız şu an gayet iyi bir şekilde gidiyor. yüz on, yüz yirmi, yüz otuza kadar hiçbir sıkıntı yok. Ama bu araçtan mı? Araçtan hepsini böyle bilmiyorum. Yani bir yüz altmış yüz yetmiş yapınca biraz titreme oluyor araçta. Biraz da bayağı bir sarsıntı oluyor. Onun için yüz on, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz öyle gidiyoruz. Önümüzdeki araba da kardeşim düz, düz yolda frene niye basılır ki abi ya? Düz yolda niye frene basılır abi? Aracımızda cruise var. Cruise'u demin kullandık. Bir şey dikkatimi çekti. Cruise'da sanki araç normalden daha güzel bir ivmeleme sağlıyor. Nedendir bilmiyorum ya da bana böyle geldi. Aracı şu an cruise modunda kullanıyoruz. Cruise aldık yani. Gazı buradan ayarlayıp veriyoruz. Şu an rampa aşağı, araba yüz yirmide sabit stabil bir şekilde gidiyor. Gayet güzel bir şey. Radarlar için çok iyi bence, yani çok ideal bir şey. Cruise'dan da buradan gazımızı da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlandırabiliyoruz. Yavaşlatabiliyoruz.
Frene bastığımızda ayağımız pedala değdiğinde otomatik devreden çıkıyor. Bakın arkadaşlar, şöyle işareti görüyorsunuz. Frene bastım. Hafif üstüne dokundum, çektim. Cruise devreden çıktı. Devreye sokmak için de şu tuşa basıyoruz. Şöyle basıyorum. Gördünüz arkadaşlar. Gaz verdiğimizde araba gene hızlanıyor ama yani cruise devrede çıkmıyor. Renault Kangoo aracımızda adamlar bunu da yapmış. Gene güzel ülkemizden gene güzel manzaralar. İnsan böyle yerlere gidince gerçekten böyle bir ferah hissediyor kendini. Şöyle binaları değil de böyle dağları, yeşilliği görünce hakikaten insan yani böyle bir değişik oluyor yani. Bir rahatlıyor sanki. İnsanın beyni rahatlıyor ya. Bakın arkadaşlar. Kızılcahamam, Güdül, Ankara. Kurban olduğum memleketi. Ne güzel bir yersin ha. Şöyle baksanıza hiçbir yerde bina yok. Gördüğünüz sadece yeşillik ve dağ. Ne güzel ya. Evet, bir üç, üç, üç buçuk saatlik bir yolumuz kaldı. Allah nasip ederse üç, üç buçuk saat sonra Konya'da olacağız. Konya yoluna doğru yaklaşıyoruz. Az bir zamanımız kaldı. Sincan, Eskişehir, İzmir, Konya, Adana. Beni seyreden herkesi de Konya'ya getirmiş oluyorum böyle. Beraber yolculuk yapmış oluyoruz. Evet değerli dostlarım, Ankara'dan geçiyoruz. Etimesgut'u arkada bıraktık. Güzel Ankara'mızdan geçiyoruz. Konya'ya doğru yaklaştıkça artık düz ovalar gözükmeye başladı. Tepelerden uzaklaşmaya başladık artık.
Kıymetli dostlarım, şu an Konya Kulu yolu diye bir yer var. Oradayız. Bilenleriniz vardır illaki. Konya Ovası'nı görüyorsunuz abi. Kurban olduğum memlekete bak ya. Konya'ya ilk defa geliyorum. Birçok yere gittim ama Konya'ya hiç gitmek nasip olmamıştı. Kıymetli arkadaşlarım bakın. Konya'nın manzarasına bakın. Burası tam Konya mı da değil mi de bilmiyorum ama Cihanbeyli falan öyle bir yere geçtik. Şu düzlüğe bakın arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim ben. Alabildiğince önünüzü görüyorsunuz. Baksanıza ya. Ey maşallah. Rüzgar güllerini görüyorsunuz. Çocukken bunların ne olduğunu merak ediyordum. Meğersem bunlar elektrik üretiyormuş. Evet. Konya'ya geldik. Konya'da da sosyal mesafe var.